İngilizce akıcı olarak konuşmak mı istiyorsunuz? Gerçek şu ki kafanızda sürekli çeviri yaparsanız İngilizceyi asla akıcı konuşamazsınız. Peki sır nedir? İngilizce düşünmek. İmkansız gibi mi geliyor? Aslında değil. Bu videoda beyninizi çeviri yapmadan doğrudan İngilizce düşünmeye nasıl alıştırabileceğinizi adım adım göstereceğim. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde sizlere her hafta daha güçlü dersler getirebiliyoruz. Hazırsanız başlayalım. Neden İngilizce düşünmek önemli? Çoğu kişi konuşurken önce kendi dilinde düşünüyor, sonra İngilizceye çevirmeye çalışıyor. Bu, koşarken ayakkabı bağcığı bağlamaya benzer, sizi yavaşlatır. Doğrudan İngilizce düşündüğünüzde daha hızlı konuşur, daha doğal ses çıkarır ve kendinize daha çok güvenirsiniz. Hadi bunu alışkanlık haline getirelim. 1. Günlük İngilizce ile başlayın. Etrafınıza bakın, dünya kelimelerle dolu. Sandalye gördünüz mü? Kafanızdan chair deyin. Çay döküyorsunuz. I'm pouring tea. Küçük başlayın, amaç beyninizde anında kelime bağlantıları kurmak. Çeviri yok. Evinizdeki eşyaları yapıştık notlarla etiketleyin. Mirror, table, window, fridge. Bunları sıkça görmek beyninizi otomatik olarak İngilizceye ayarlayacak. 2. Sesli söyleyin. Sadece kafanızdan okumak güzel ama yüksek sesle söylemek çok daha etkili. Buzdolabınızı açın, I need milk. Pencereye bakın, it's sunny today. Böylece hem özgüveniniz hem de konuşma ritminiz gelişir. Bonus, yalnızken gün boyu kendinizle İngilizce konuşun. Evet, cidden. Sonra bana teşekkür edeceksiniz. 3. 5 şey oyunu oynayın. Bir odaya girin ve hızlıca gördüğünüz 5 şeyi İngilizce söyleyin. Lamp, book, pillow, bottle, curtain. Sonra odadan çıkın ve hatırlamaya çalışın. Bu hem hafızanızı güçlendirir hem de anında kelime bulma becerisi kazandırır. 4. Çevrenizi tarif edin. Nerede olursanız olun, gördüklerinizi ya da olup biteni İngilizce anlatın. Parktasınız. The kids are playing. The sky is cloudy. The dog is chasing a ball. Daha ileri seviye için detay ekleyin. That tall tree has yellow leaves and a bird nest on top. Ne kadar detay, o kadar güçlü düşünme. 5. Kendinizle diyalog kurun. Pratik yapmak için illa partner gerekmez. Kendi kendinize sorunlar sorun, cevap verin. What's my plan today? I'll finish work, then go for a walk. What did I do yesterday? I met a friend and watched a movie. Böylece tam İngilizce cümlelerle düşünmeye başlarsınız. 6. Okurken ve dinlerken İngilizce kalın. Bir hikaye okuduğunuzda ya da podcast dinlediğinizde çeviri yapmayın. Anlamı bağlamdan çıkarın. The baby is crying duyduğunuzda direkt canlandırın. Yeni bir kelimeyle karşılaştığınızda cümlenin içinden tahmin etmeye çalışın. Bu beyninizi İngilizce moduna sokar. 7. Kararları İngilizce verin.
Kahve mi, meyve suyu mu? I'll take coffee. It wakes me up. Alışverişte. Should I buy the red shirt or the green one? Küçük kararlar bile beyninizi İngilizce düşünmeye eğitir. İsterseniz bunları bir günlükte yazabilirsiniz. İngilizce düşünmeyi günlük alışkanlık haline getirin. Günde birkaç dakikayla başlayın. Aynaya "Think in English" yazılı bir not yapıştırın. Her gece günlüğünüze İngilizce düşündüğünüz 3 şeyi yazın. Yavaş yavaş beyniniz dili değiştirecek ve İngilizce size doğal gelmeye başlayacak. Şimdi sıra sizde. Yorumlara yazın. Siz bazen İngilizce düşünüyor musunuz? En çok hangi kısımda zorlanıyorsunuz? Ve videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.